Nasıl özlemişim sesini.
Aziz'in evde olmadığı bir zamanda görmeye gideriz. Anne, Aziz geliyor. Ne olur topla kendini. Aziz bir tuhaflık olduğunu anlamasın.
Anne, ne oldu? İyi misin?
Aleyna'nın fotoğraflarına bakıyorduk da.
Ha.
Hı hı.
Meral, seninle bir şey konuşacağım. Biliyorum ikimiz için de bu çok zor ama kızımız gitti ve bir daha geri dönmeyecek. Ben bunu kabullendim. Yani sembolik olarak da böyle bir mezar yaptırmak istiyorum.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Niye?
Ne demek mezar yaptırmak istiyorsun? Sen böyle bir şey nasıl düşünebilirsin ya? Senin çocuğunun ölüsü bulunmadı daha. Bir de mezarını yaptırmayı düşünüyorsun. Nasıl düşünüyorsun böyle bir şeyi? Ha, tabii. Şimdi başka çocuğun oldu ya.
Meral, benim başka bir çocuğum yok.
Sen Nihal'i veya bebeği görmeye gittin mi? Doğru söyle.
Hayır.
Aleyna'nın üzerine yemin et.
Yemin ederim. Avukatlarla toplantıda Erdemli soyadını almaması için talimat verdim, bunu biliyorsun. Daha ne istiyorsun?
Tezgah değil kara delik. Kirasıydı, yok malın parasıydı derken kazandıracağını bizden götürüyor. Hayır zengin olsun fakir olsun giymiyor mu ya bunları? Niye benden almıyorlar?
Gel ablacığım, gel ablacığım, Ekose'ye gel.
Ne bileyim.
Hollywood, Bollywood bizden giyiniyor. Gel ablam, markaya gel. Bizde çakma yok, sahte yok, fake yok. Hepsi kalite, hepsi marka. Kumaşa bak, kumaşa bak. Nasıl? İngiltere kraliyet ailesine ben veriyorum.
Şunun tezgahı da hiç boş kalmıyor.
Benim kız da koştur koştur buna geliyor her hafta.
İspanya düşesi, Avusturya kontesi.
Marka mı satıyormuş neymiş?
Hepsi bizden giyiyor.
Markanın alası benim evdekilerde var ya.
Rast gitsin. Bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Beni niye buraya çağırdınız?
Geçmişte yaptığım hataları telafi etmek istediğimi size söylemiştim.
Bu da Aziz'in bir oyunu mu? Ha? Artık ne kaldı ki elimden almadığı alçağın? Kocam öldü. Oğlum hapiste.
Sema Hanım, bana güvenin. Aziz'den en az sizin kadar ben de nefret ediyorum ve artık onunla çalışmıyorum.
Ha, kovuldunuz. Tabii. Olmayan vicdanınız da sızlamayacağına göre.
Aynı safta olduğumuzu bilin yeterli. Bunu size kanıtlayacağım ama öncesinde bu belgeyi işleme koyabilmem için sizden vekalet almam gerekiyor. Eşinizin mezarının açılıp yeniden otopsi yapılması için dilekçe.
İlhami'yi mezarında rahatsız mı edeyim istiyorsunuz? Ha, delirdiniz mi siz?
Sema Hanım, bakın. Aziz ve eşinizin fotoğraflarını size ben verdim, bunu biliyorsunuz. Karan da Aziz'den duyduklarını size anlattı. Eşiniz intihar etmedi, öldürüldü. Ve bunu kanıtlayabilmemizin tek yolu eşinize yeniden otopsi yapılması. Bakın, ufacık bir kanıt bulabilirsek veya intihar etmediğine dair minicik bir şüphe, o zaman Aziz'e cinayet davası açabilirim.
Ama ben bunun için size bir ödeme yapamam.
İnanın sizden hiçbir şey istemiyorum. Aziz bu davadan hüküm giysin, benim için yeterli. Kararınızı bekliyorum.